Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Manifest Lidya'yı PKX'de yapacağım. Şimdi başlayalım. Yüzü hadi şu olsun. Saçı bence şu tam. Üstüne ne giyebilirim? O pembeyi temsil ettiği için bunu giysem mi? Ben bunu giyeceğim. Altını da onun takımı olan şunu giyeceğim. Şapka takmıyorum. Küpe şunu öyle bir şey takıyorum. Eldiven de takmıyorum. Ayakkabı ne giysem? Ayakkabı şu. Gözlük takmıyor. Sonra çanta da takmıyor. Böyle oldu benim Lidya'm. Arkadaşlar yorumlara yazın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum dermişim. Şaka şaka. Arkadaşlar şimdi sizlerle bunu yaptık ama takas yapacağız. Bakalım bize ne verecekler. Hemen bir tane takas yapacağım. Sonra da bitireceğim. Özel dünyadayım şu an ama. Tek başımayım çünkü özel dünyadayım. Özel dünyayı herkese açmam gerek. Dünyayı herkese çok. Dünyayı herkese açtım. Bakalım şimdi dışarı. Şu an görünüşte tamam, bir sürü kişi var. Şimdi kesin vardır yani, artık olmazsa XX Bubble XX mi? Onunla yapayım. Takas ilk o koysun. Hadi seç artık hadi. Herhangi bir kart seç. Herhangi bir kart seçsin. Ben de onun değerinde bir şey vereyim. Herhangi bir kart seç. Seç hadi hadi seç hadi. Ne koyacak? Kiko koysun.
Siyah tek boynuzlu at koydum. Ben de ona ejderhası koyuyorum. Buna bir tane şey koydu. Ben de onu ondan şey koyayım. Ondan sonra binek blob verdim. Binek blob'a da o da pembe aslanı vereceğim. Bir de binek blob için Olympus Dağ ankası veririm. At, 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 at. Sadece at hepsini veririm. Çünkü o benim konuşan petim. Hadi. Ya at istiyorum. At. Hadi kabul et. Öyle şimdi bineğini binmem gerek. Konuşan petimin bineğini aldım. Tilkoş çok kıskanacak. Atın bineğini aldım çünkü. Tilkoş'un bineği yok. Çok mutluyum. Ata binebiliyorum. Şöyle petlere bakacağım neler var burada. Şöyle bir tane kırmızı başlıklı tilki alayım. Bir tane de şundan alayım. Sonra bir tane de şuradan bir paket alacağım diyeceğim. Yetmiyor. Şuradan bundan bir tane alacağım. Tamam arkadaşlar, benim videom bu kadar da. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.